Buralara balık için hastalık işte takılıyoruz. Yalnız bu denizde hoşumuza gitmiyor. Denizi batırıyorlar yani. Kirletiyorlar.
Nasıl kirletiyorlar? Bunun sebebi ne olabilir?
Acayip bu gemiler yağ mı bırakıyor, ne bırakıyorsa bilmiyorum. Acayip pisleniyor yani bu su.
Ee, ne kadar zamandır buraya gelip burada balık tutuyorsun Süleyman abi?
Ben en aşağı dört, dört senedir falan geliyorum, takılıyorum buralara.
Peki bu kahverengilik sık karşılaştığım bir manzara mı?
Sık oluyor yani, ekseri oluyor. Temiz tutulursa daha güzel olur. Yani bu vatandaş için tabii vatandaş suya giriyor, bilmem neye giriyor. Yani zarar görmesin.